Aksu Köyü Karagöl Dağları'ndayız. Burası Karagöl Dağı Buzul Göllerinden Tezci Buzul Gölü. Sol tarafımızda iki saat önce gittiğimiz Karagöl Buzul Gölü var. Bunun sol tarafında dört yüz metre solunda Sağrak Gölü var. Tezci Gölü'nün sağ tarafında yaklaşık bir kilometreye yakın sağında Aygır Gölü var. Aygır Gölü Karagöl Yaylası alanından çıkışı var ve orası zirveye en yakın nokta. Zirve üç bin yüz yedi metre. Karagöl Dağları zirvesi. Gölün yaklaşık yüksekliği iki bin yedi yüz on beş metre. Diğer gölde hemen hemen iki bin yedi yüz metre Karagöl. Diğer göllerde Aygır Gölü iki bin altı yüz elli, Sağrak Gölü'de yaklaşık iki bin altı yüz elli civarında bir yüksekliğe sahip. Gördüğünüz gibi buraya kar yağmış. Buraya Karagöl Buzul Gölü'ne karşı görüyorsunuz. Oradan da Aygır Gölü'ne doğru gidiyor.